4 yıl önce geçirdiği kazadan sonra yatağa bağlı halde yaşamaya mahkum olan Rus genci annelik eden Gülsüm Kabadayı'nın fedakarlığı Türkiye sınırlarını aştı. Rus televizyonda çıkan Kabadayı'nın hikayesi Rus izleyicileri gözyaşına boğdu.
Annesini bulun buna.
Antalya'da kaza geçiren Rus gence 4 yıldır annelik yapan Gülsüm Kabadayı'nın öyküsü Türkiye sınırlarını aştı.
И своим примером сделали гораздо больше, чем, может быть, многие-многие политики, дипломаты.
Rusya'nın resmi televizyonu 1. Kanal Kabadayı'yı stüdyosunda konuk etti.
Gülsüm Kabadayı, 1967 yılında Antalya'nın Aksu ilçesinde mütevazı bir ailede dünyaya geldi. Üç çocuk annesi olan Gülsüm, hayatı boyunca sevgi, merhamet ve fedakarlık gibi değerleri benimsemiş bir Anadolu kadınıydı. Eşi Zekeriya Ağar'dan 2003 yılında ayrılan Gülsüm, çocuklarını tek başına büyütmek için büyük bir mücadele verdi. Minibüs şoförlüğü yapan eski eşinden ayrıldıktan sonra çocukları Tunahan, Mehmet Ali ve Firdevsi'yi geçindirmek için elinden geleni yaptı. Gülsüm sade bir hayat yaşıyordu. Ancak onun kalbi sadece kendi çocuklarına değil, tüm insanlığa yetecek kadar büyüktü. Bu sevgi, 2008 yılında hayatının dönüm noktası olacak bir olayla tüm dünyaya gösterecekti. 2008 yılının sıcak bir yaz günü Antalya'nın Aksu ilçesinde bir trafik kazası meydana geldi. Kazada ağır yaralanan genç bir erkek Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak bu gencin kimliği belirlenemedi. Ne bir kimlik belgesi, ne bir aile, ne de ona sahip çıkacak biri vardı. Doktorlar, gencin tüm vücudunun felç olduğunu, bilincinin yerinde olmadığını ve hayatta kalma şansının düşük olduğunu söylüyordu. Hastanede kimsesiz olarak kayıtlara geçen bu genç, yoğun bakım ünitesinde yaşam mücadelesi veriyordu. İşte tam bu noktada Gülsüm Kabadayı'nın hayatı bu kimsesiz gençle kesişti. Gülsüm, hastanede bir yakını için bulunduğu sırada bu gencin hikayesini duydu. Kimsesiz oluşu, ona sahip çıkacak kimsenin olmayışı Gülsüm'ün yüreğini sızlattı.
Kendi çocuklarını büyütürken zaten maddi zorluklarla boğuşan Gülsüm, hiç tereddüt etmeden bu gence sahip çıkmaya karar verdi. Ona bir isim verdi: Umut. Bu isim sadece gencin hayatta kalma umudunu değil, Gülsüm'ün insanlığa olan inancını da temsil ediyordu. 10 yıllık fedakarlık, Umut'a annelik. Gülsüm, Umut'u hastaneden taburcu edildikten sonra evine aldı ve ona kendi çocuğu gibi bakmaya başladı. Umut yatağa bağımlıydı, konuşamıyor, hareket edemiyor ve sadece gözleriyle iletişim kurabiliyordu. Gülsüm onun altını temizledi, yemeklerini yedirdi, fizik tedavi egzersizlerini yaptırdı ve gece gündüz başında bekledi. Kendi çocukları da bu süreçte annelerine destek oldu. Özellikle büyük oğlu Tunahan, Umut'un bakımında annesinin en büyük yardımcısıydı. Gülsüm, Umut için hastanede 8 ay boyunca koltuklarda uyudu, onun iyileşmesi için dua etti ve hiçbir zaman pes etmedi. Gülsüm'ün fedakarlığı sadece Umut'un bakımında değil, onun kimliğini bulma çabasında da kendini gösterdi. Umut'un Rus olabileceği ihtimali üzerine Gülsüm, Türkiye'de ve Rusya'da onun ailesini aramaya başladı. Ancak hiçbir ipucu bulunamadı. Umut'un geçmişi bir sır olarak kaldı ama Gülsüm için bu önemli değildi. O, Umut'u kendi oğlu olarak görmüştü ve bu sevgi kan bağından çok daha güçlüydü. Gülsüm'ün hikayesi 2013 yılında Rusya'nın devlet televizyonu 1. kanalda yayınlanan Pust Govoryat, Bırak Konuşsunlar adlı programda duyuldu. Ünlü Rus sunucu Andrei Malakov, Gülsüm'ü Moskova'ya davet etti ve onun Umut'a olan sevgisini tüm Rusya'ya anlattı. Program milyonlarca izleyiciyi gözyaşlarına boğdu. Gülsüm'ün fedakarlığı Rusya'da büyük yankı uyandırdı ve o, halk tarafından kutsal kadın olarak anılmaya başladı. Rus medyası Gülsüm'ü yılın annesi seçti ve onun hikayesi insanlık adına bir umut ışığı olarak görüldü. Program sırasında Umut'un ailesini bulmak için çağrılar yapıldı. Rusya'dan birçok kadın Umut'un kendi kayıp çocukları olabileceğini iddia etti. Ancak Gülsüm bu iddialara temkinli yaklaştı. Gerçek annesi olsa bile Umut'u vermem diyordu. Onun için Umut sadece bir hasta değil, ailesinin bir parçasıydı.
DNA testleri yapıldı ancak hiçbir eşleşme bulunamadı. Gülsüm, bu süreçte hem Umut'un sağlığıyla ilgilendi hem de onun geçmişiyle ilgili sorulara yanıt aradı. Gülsüm, Umut'un sağlığını iyileştirmek için elinden geleni yaptı. 2013 yılında Samsun'daki Romatem Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi, Umut'u 8 ay boyunca tedavi etti. Bu süreçte Umut, küçük ama umut verici ilerlemeler gösterdi. Başını dik tutabiliyor, elini kaldırabiliyor ve göz kapaklarını kapatarak sorulara yanıt verebiliyordu. Bir gün Gülsüm'ün en büyük ödülü geldi. Umut, anne, dedi. Bu kelime Gülsüm'ün gözyaşlarına boğulmasına neden oldu. Yıllarca süren emeğinin karşılığı bu tek kelimeyle özetlenmişti.
Kristina Rusça konuşmaya başlayınca Umut'un gözlerinden yaşlar döküldü. Mırıldanmaya başladı, dilini çıkardı. Gülsüm anne artık emindi. Umut Rus'tu.
2015 yılında Rus biyoenerji uzmanı Maiza Golovina, Umut'un hikayesini televizyonda izledi ve Antalya'ya gelerek ona ücretsiz tedavi uyguladı. Golovina'nın terapileri sonucunda Umut, daha önce hareket ettiremediği sol kolunu kaldırabildi ve ayaklarını oynatmaya başladı. Gülsüm bu gelişmeleri bir mucize olarak gördü ve Umut'un tamamen iyileşeceğine olan inancını hiç kaybetmedi. Gülsüm'ün hikayesi sadece Rusya'da değil, Türkiye'de de büyük yankı uyandırdı. 2013 yılında Rusya'da faaliyet gösteren Türk firması Rönesans Holding, Gülsüm ve Umut'a Antalya'da Umut'un yaşam koşullarına uygun bir ev hediye etti. Rus milletvekilleri ve Andrei Malakhov, Gülsüm'ü yeni evinde ziyaret etti. Bu ziyaret sırasında Rus yetkililer Gülsüm'ün insanlığa örnek olduğunu vurguladı. Rus milletvekili Dimitri Savelyev, "Yaptığınız çok büyük bir şey. Sizin isminiz dünyada anılmalı," dedi. Gülsüm, bu süreçte sadece Umut'a değil, çevresindeki diğer engellilere de destek olmaya başladı. 2017 yılında Antalya'nın Korkuteli ilçesine taşınarak burada Korkuteli Engelli Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ni kurdu. Bu dernekle engelli bireylere ve ailelerine yardım eli uzattı. Gülsüm, kendi acılarından ve mücadelelerinden bir iyilik hareketi doğurdu. Ne yazık ki Gülsüm'ün Umut'la geçirdiği 10 yıllık sevgi dolu yolculuk 2018 yılında hüzünle sona erdi.
Ocak 2018'de Umut, fenalaşarak hastaneye kaldırıldı. Çoklu organ yetmezliği nedeniyle yoğun bakıma alınan Umut, tüm çabalara rağmen kurtarılamadı ve 23 Ocak 2018'de hayatını kaybetti. Gülsüm, bu kaybın acısını derinden yaşadı. Umut'un cenazesi Korkuteli'de defnedildi ve törene Rusya'dan gelen kadınlar da katıldı. Gülsüm, Umut'un mezarına çiçekler koyarken, "İnşallah seninle cennette buluşacağız oğlum" diyerek gözyaşlarına boğuldu. Umut'un vefatı Gülsüm'ü derinden sarstı. Ancak onun fedakarlığı ve sevgisi milyonlarca insanın kalbine dokunmuştu. Gülsüm, Umut'un özel yatağını ve elektronik cihazlarını başka engelli bireylere bağışlayarak onun anısını yaşatmaya devam etti. Gülsüm Kabadayı'nın hikayesi o kadar etkileyiciydi ki sinema dünyasını da harekete geçirdi. 2025 yılında Bir Umut adlı film projesi duyuruldu. Filmin yapımcılığını Ayla ve Müslüm gibi başarılı yapımlara imza atan Mustafa Uslu üstlendi. Gülsüm Kabadayı sadece Umut'a annelik yapmakla kalmadı. İnsanlığa sevginin ve merhametin ne demek olduğunu öğretti. Onun hikayesi liseye geçiş sınavında LGS bir soruya konu oldu. Milyonlarca insanı duygulandırdı ve uluslararası bir ilham kaynağı haline geldi. Gülsüm bugün hala Korkuteli'de yaşıyor ve engelli bireyler için çalışmalarına devam ediyor. Onun kalbi, Umut'u kaybetse de sevgiyle atmaya devam ediyor.